Bu videoyu izliyorsan böyle oynamıyorsun demektir ama birisi sana bunu gönderiyorsa vay haline.
Alan al.
Tek tabanca.
Amin. Veladdalin amin. <laughs>
Korktum ben de ben de ben de klipçi ben. Üstünde üstünde adam üstünde.
Ömrün uzun olsun Civelek. Nedim abi. Ne düştü Nedim abi? Nedim abi düşmüş ama.
Çözerdik.
Çözemez çözemez. Ah lan.
Aldı kanka. <laughs> Oğlum.
Tek tabanca. Kalan son oyuncu.